Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Akşam üzeri vakti. Bu videomuzda hem e, ektiğimiz bu arpayı komşumuzun kuzuları için takas tukas ettik. Komşumuz bize arpa verecek. Yerine biz de kuzularını gütmesi için tavukları ektiğim e, arpayı yaylıma bıraktım e, komşumuza. Şu anda da görüyorsunuz zaten ekranda kuzular var. Onlar yayılıyor. E, bu videomuzda e, süs tavuklarımızı çıkıma alma zamanı geldi. O gün geldi. Hem döl kontrolü alaraktan, bakaraktan hem döl kontrolü nasıl yapılır, bunun hakkında bilgiler vererekten e, çıkımı alacağız. Şöyle ekranda da görüyorsunuz, tavuklarımıza da biraz ot verdim. E, otlarını hem yiyorlar akşam vakti. Gayet güzel. Gıdalarını, vitaminlerini alıyorlar. Kuzuları da göstereyim. Yaklaşık yirmi kadar var galiba. Yeni doğmuşlar da var içinde. otuz civarı bir kuzu. Şöyle göz ucuyla bir saydım. İşte coğrafyamız böyle. Hayvancılık çok seviliyor. Her yerde hemen hemen e, kuzular, tavuklar, büyükbaş, küçükbaş. Bu şekilde hem bir sevdamız var çekirdekten hem de çekiyor yani bizi işin gerçeği açıkçası. Ee, rüzgarlı bir Antalya günü. Şimdi yavaştan çıkımı alacağımız döl kontrolüne geçelim sevgili arkadaşlar. Evet, makinemizi açıyorum. Yumurtalarımızı boşaltalım. Evet arkadaşlar, tek tek yumurtalarımıza bakıp ee, bakın şu anda boş. Ee, içinin gözenekleri, her şeyi gözükebiliyor. Bu yumurtamız maalesef boş, dolu.
Bu yumurta da aynı şekilde boş arkadaşlar. Yani hani şu şekilde içi gözükecek. Yani bir küçük şurada bir hafif hareketlenme olmuş olabilir belki ama e, bunun içinde şu anda civciv yok. Dolu. Dolu. Dolu olduğunu da içinde bakın hiçbir simsiyah yani. Şu şekilde yine bu yumurtamızda boş. Tabi aslında bunun çok profesyonel yöntemleri var. Bir anda tak koyup kimin boş kimin dolu olduğunu saatlik saniyelik görebiliyorsunuz. Biraz da hızlı yapalım. Şöyle. Yani bunlar çıkımda boşuna makinenin içinde ve umut etmeye gerek yok. Süs tavukları maceramızda ee, bakalım şansımız nasıl gidecek. Bunları tamamen anaç büyüteceğiz. Bildiğiniz üzere Silver Wyandotte, G S G Wyandotte, Cüce Cochin Black Mottled, pardon Black Mottled olmuyor da normal normal Cüce Cochin çıkışı çıkımı yapacağız. Arada Cüce Cochin de atalım. Nasıl olsa hepsi bizim olacağı için farklı yerlere koymaya gerek yok. Bakın tamamen bomboş bir yumurta. on dokuz tane koymuştuk. Cüceler biraz sıkıntılı gibi. Cücelerde bir hayli boşluk görüyorum.
Bugün on dokuzuncu gün. Zaten on dokuzdan bize hayırlı bir sayı çıksa yeterli. Yalnız aşırı bir boşluk var. Ee, burası Tinted Ligorinler'di. Onları hiç karıştırmıyoruz daha. Onları bambaşka bir yere alacağız. Yani süs tavukları maceramızda sanki cüce koşin çok az çıkacak gibi bir his var içimde. Birçoğu boş. En son yine bir kendim sayarım hızlıca çünkü yine koyduklarım silver yumurtaları. Maşallah orada bir sıkıntı yok. Dolu oranı iyi. Bakın şu yumurta boş. Arkadaşlar ben hızlıca işlemi gerçekleştireyim. Yine çıkım makinemize koyarken hep birlikte bakacağız. Şimdi arkadaşlar yumurtalarımızı şuraya hemen hızlıca göstereyim. Tamamını ekmek rafı gibi şöyle buraya alıyoruz. Makine değerlerimiz otuz yedi nokta iki ve yüzde yetmişten birazdan olur zaten. Şu an kapağını açtığımız için iki gün, ama ben fazladan üç gün tutuyorum. üç gün çıkımda kalacaklar. Çünkü bugün daha on dokuzuncu gün tavuk yumurtalarımızda. Yani süs tavukları hem de birazdan arkadaşlar çıkmayanları da kırayım ki döl kontrolü başarılı mı değil mi siz de şahit olmuş olun. Çıkmayan e, koşinlerde özellikle bir yıkım var. Bayağı bir çıkmayan, şey döllenmeyen gibi. Onun haricinde iki gün boyunca, üç gün boyunca burada e, söylediğim değerler, makine değerlerinde duracak. Hayırlısıyla çıkanları güzelce büyüteceğiz.
Yumurtalarımız burada. Dışarı çıkalım arkadaşlar. Şimdi yaptığımız döl kontrolünde en azından bir iki tane kıralım ki siz de <clears throat> bu aldığımız Silver Wyandotte yumurtası gördüğünüz gibi boş. Bu arada şöyle bakarsanız bunlar dölsüz olanlar. Tabi arkadaşlar bunları kaynatıp e, civcivlerine yedirenler çok oluyor. Bu da size bir öneri. Dikkat edip dışarıda, evde değil en azından dışarıda bir yerde kaynatıp civcivlerinize veya tavuklarınıza yedirebilirsiniz. Güzel bir protein olur. Benim kendi tintitlarım işte ligorin ve rırlardan çıkan e, civciv otuz bir tane atmıştım. Onda da beş tane boş çıktı. Orada da inanın artık döl oranını çözdük. Yalnız işte on dokuz koşunda koyduğum şunlar küçücük. Şu farkı da görmeniz için. Ee, bu, bu on dokuz koşunda on üç tane boş var. Gördüğünüz üzere boş. İçi tamamen boş. Kabuğu da sert. Elimde çok batırmak istemiyorum da. Yani bomboş. Şöyle atıyoruz. Tavuklar orada yer. Bunları da kırmayayım. Tavuklara kaynatıp güzel bir ziyafet çekeriz. Evet, videomuzun başında kuzular da burada yayılıyordu. Onları da ahırına yolcu ettik. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Süs tavuklarını tabi bundan sonraki, yani bazen bu video karşınıza çıkıyor. Ee, buradan da bilgilendireyim.
Civcivleri nasıl büyüteceğiz? Neler vereceğiz? Hangi aşamada ne yapacağız? Hem bunlarla bilgi vererekten hem cinsiyetlerini en azından tahmin edip büyüdüğünde de evet bildik bilemedik gibi e, güzel deneyimlerle bir süreç olacak. Ekim gibi inşallah, şu an Nisan ayındayız. Ekim gibi bu çıkan civcivleri yumurtaya sokmayı planlıyorum. E, takipte kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın değerli arkadaşlar. Herkese hayırlı huzurlu günler dilerim.